Şimdi Sayın Hocam, şimdi burada e, birden stabil hale gelip de e, ardından Kandil'in biraz evvel, yarım saat evvel ateşkes ilanı kabul ediyoruz demesi. Bundan sonra Türkiye rehavete kapılmadan, biraz evvel siz de hendek e, konusunda da, e, hendek kazmaları konusunda da orada örnekler verdiniz. Hangi tedbirlerle yürümeli? Daha da temkinli olmak zorunda değil miyiz?
Evet.
Yani burada işte Türk Silahlı Kuvvetleri tabii ki teyakkuz halinde olacak yine.
Evet.
Milli İstihbarat Teşkilatımız asla affetmeyecek. Yani her şey süt liman olur mu?
Her şey süt liman olmaz Rıdvan Bey.
Evet, evet.
Bu olmaz. Ee, Condoleezza Rice'ın iki bin üç yılında bir söylemiş olduğu bir söz var.
Evet.
Ee, Orta Doğu'da yirmi iki devlet çok az diyor. Yani bunlar buradaki devlet sayısını artırmak istiyorlar. Bu bölgeyi ona göre dizayn etmek istiyorlar.
Böl parçala yönet.
Ee, evet, daha fazla e, parçalara bölmek istiyorlar.
Arap ülkelerinde yapıyorlar.
Hatta e, burada bölünmesi gereken ülkeleri de o zaman söylemişti. İşte e, Suriye'nin, e, İran'ın, Türkiye'nin sınırları değişebilir demişti. Yani oradaki niyetlerini iki bin üç yılında söylemişlerdi.
Halt işlemiş.
yirmi iki yıl geçti üzerinden.
Evet.
yirmi iki yıl sonra onlar bu akıldan vazgeçmediler ve bunun için para harcadılar.
Aynen devam.
Şimdi yine bir göndermede bulunalım. Dünkü Zelenski ile Trump'ın konuşmasında bir cümle vardı.
Geleceğim oraya. Evet.
Yani söylediği cümle biraz ağırdı ama eski başkan size üç yüz elli milyar dolar para vermiş diyor.
Evet.
Yani şimdi
Yo, ağır değildi hocam. Ne demişti? Bir eski aptal başkan mı dedi?
evet, aptal başkan demişti.
Evet, öyle demişti. Evet.
Şimdi bu sözü söyledi. Yani şu anda Amerika'da e, bu bölge için para harcıyor.
Evet.
Bu bölgede e, işte askerlerin ücretlerinden, silahlarından, oradaki yollardan.
Amerika haklı mı yani şimdi para harcıyor diye?
Ya, ha, hayır, yani niyetleri açık. Para harcamaya devam ediyor. Bunu yapmak isteyecekler.
Çekilmez diyorsun.
Çekin, yani çekilme konusunda e, onlar ısrarlı davranacaklar.
Hemen kabul etmez.
E, Rusya ile e, Zelenski'nin barıştırılması için oradaki madenleri kullanmayı e, ve o madenlerin mülkiyetini almayı istedi. Yani karşımızda böyle bir yapı var. Bu yapı şu anda öyle kolay vazgeçecek gibi değil. Türkiye bu arada e, çok ciddi, tutarlı istihbaratıyla, e, idaresiyle güçlü olmak zorunda.
Her şeyle.